Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere Clash of Clans'ta kraliçe yürüyüşlü tazı balon savaşı yapacağım köy binası on birde. Az önce yaptım da video çekmiştim, kaydetmemiş. Şöyle ufaktan izleteyim size onları. Ordumuz basılı. Hız basalım bir de. Şunu kapatıyorum. Hız basıyorum. Şöyle göstereyim. İkisinin de klan kalesi boştu. Yani ona yapabileceğim bir şey yok. Kupam düşük. Öğretici video çekmeye çalışıyorum. Umarım yardımcı olabilirim. Şimdi bu köyde kar hedefimiz ilk bu orduda kraliçe ile almamız gereken şeyler karşı kraliçe, bir de çoklu cehennem veya <clears throat> kartal topunu almaya çalışıyorlar arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada kraliçeyi almaya çalıştım. Oradan ortaya gireyim dedim. Komple ortayı temizleyeyim dedim kraliçeyle. Yani bayağı iş yaptım burada kraliçeyle. Klan kalesi boştu yani çok rahat aldım o yüzden. Yani yine rahat alırsınız da, rahat alıyorum da bazen minyon falan çıkıyor, sıkıntı yaratabiliyor yani. Size bağlı yani. Sizin kraliçe yürütmenize bağlı. Kaleyi e, önemseyin klan savaşlarında. Mesela klan savaşında bu düzene giriyor olsaydım şuradan okçuya bir binici atardım. Binici basardım yani orada ama klan kalesini çıkarırdım. Öyle kraliçe yürüyüşüne başlardım. Buna, bunlara dikkat ediniz. Yoksa yani tekte kalabilirsiniz yani. Savaşınız kötü gidebilir. Hepsi sizin elinizde arkadaşlar. Düzgün taktik yap- yapıp girin. Yani sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi geçiyorum. Savaşa geçiyorum. Ses kısayım. Hızlandırayım şöyle. Krala zehir atabilirdim orada, kral kraliçeye. Ama kalenin boş ya da dolu olduğundan emin değildim. O yüzden atmadım. Öyle boşa gitti orada. <clears throat> Kralı buradan atıyorum. Temizliğe yardım etsin diye. Şuradan içeri sokmaya çalışacağım. Evet. Temizlik yapıyorum. Zaten ana e, köyün ana hatlarını aldık. Bir şey kalmadı. Tekli cehennemde tazı balonu o kadar etki etmiyor. <clears throat> Yani düzene göre kaya balonu, zeplin ya da alev atıcı, tomruk fırlatıcı da alabilirsiniz kalenize. O düzene göre değişir. Ben köy binası on birde kaya balonu kullanıyorum. Daha çok iş yapıyor yani. Şöyle hızlandırayım. İkinci saldırıya geçelim.
Bu köyde kraliçeyi <clears throat> bir dakika şunu geriye alıyorum. Şuradan içeri sokmaya çalıştım. Yani soktum da şurayı temizledim. Şuraya bebek ejder attım. Buraya sinsi goblin attım. Kraliçe rahat bir şekilde girdi zaten. Şöyle kapatıyorum şunları, siliyorum. Geçelim. Kraliçeyi aldım. Çoklu cehenneme aldım. Orduyu da kartal topunun oradan saldım. <clears throat> Gördüğünüz gibi temizliği yapıyorum. Özellik gitmemesi için öfke atıyorum burada. Gecikebiliyorum bazen. seksen level kraliçeye alışmışım ya. Arkasında at var. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle şuradan Barbara atacağım. Şuradan bir yerden. Şöyle geriye aldım. Maksat kraliçe dışarıya doğru kaymasın diye. Kaymazdı da gerçi. Öyle attım işte öyle. Orduyla da kartal topuna gidiyorum zaten buradan. Püskürtücü de bakmıyor. Evet, buradan giriyorum. Ayrık ayrık atınız ki e, toplu alan hasarı yemesinler. Böyle kayma ihtimali olmasın. Böyle L şekline bölebilirsiniz düzeni. Yani dar alan oluşsun. Direkt ilerlesinler. Sıkıntı yaşamazlar öyle. Yani kale boş olduğu için çok rahat bir şekilde aldım. Klan kalesi dolu, yani klan savaşlarında şöyle yapabilirsiniz. Klan kalesine doğru girin. Hani ben burada mesela benim girdiğim gibi girebilirsiniz. Klan kalesi görüyor zaten kaleci. Kaleyi temizledikten sonra ordunuzu salabilirsiniz. Hızlandırayım. Burayı da böyle aldık işte. Kalem dolu mu benim? Boşmuş. Hemen dolduralım.
Basalım şuradan. <clears throat> Kupam biraz daha yüksek olsaydı daha güzel savaşlar çıkarabilirdim. Şimdilik böyle böyle idare edin. Maksat eğitim olsun. Kraliçe yürüyüşü falan işte. Ben bayağıdır yapıyorum. Bayağıdır oynuyorum oyunu. Hep binici madenci yapıyordum. Şu an değişik değişik ordulara geçtim işte. Bir üst köyümde. Yani köy binası on dörtte. Bakalım. Hmm, duvarları düşük. Savunmaları on iki alınabilir aslında. <clears throat> Ayrıyetten bir tane şeyi var sadece. Cehennem, o da bir levelmiş. Etki eder mi? Hayır. Şimdi burada klan kalesi. Bakıyorum, kartal topuna girebilir miyim? Girerim. Şuradan ama bina da vuruyor. <clears throat> Şöyle. Püskürtücüler zaten burada, direkt onları indireyim. Şöyle temizlik yapıyorum. Bebek ejderi atıyorum. Güdümlü şifacıları saldım. Güdümlü için balon attım bir tane. <clears throat> Kraliçe şu şuradaki büyücü kulesini de alır, alınca duvar kırıcıyı açacağım. Yoksa burayı kırabilir. Hemen onun yanına. İçeri sokamam. Ya bunlara dikkat ederseniz çok güzel olur arkadaşlar. Yeni basılmış on iki. Kaydı. <clears throat> Şöyle krala atıyorum. Şöyle ok, okçu atayım bir tane şuraya. Şuraya. Ya ah, nereye gidiyorum be? Neyse gitsin. Tamam, kraliçeye doğru gidelim. O da olur. Kralı şuradan içeriye sokmak istiyorum. Şuradan... Aa, tazım yokmuş ya. Onu şimdi fark ettim. Neyse toplayalım bakalım. Şunu şöyle kullanacağım. Nasıl unuturum ya? Bakmadım ki orduya. Dondurayım şurayı mecbur. Vuracak bize. Şöyle bir dondurma atıyorum. Koruyucu özelliği. Şöyle bir öfke atıyorum. Bir dondurma daha atıyorum. Şöyle temizlik askerlerini bırakıyorum.
Ya büyük ihtimal kalesi dolu olsaydı yine alırdım gerçi. Kraliçe temizlerdi onu. Aynen yine üç gelirdi. Tazı olmamasına rağmen üçledik yani. Yeni geçilmiş köy binası on iki. Bir etkisi şurada bir cehennem kulesi vardı. Bir de <clears throat> belediye binası vuruyordu. Hız atıyorum. Bir savaş daha yaparım herhalde. Ondan sonra videoyu bitiririm. Hani böyle videolar istiyorsanız, hani eğitim videosu, yorum yapabilirsiniz. Çekmeye çalışırım. <clears throat> Ne kadar varmış orada ya? beş dakika. O zaman beş dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Doldurdum kaleyi. Orada çıktım. Şarkının sesini kısayım az. <clears throat> Evet tamam mı ordu? Hani bu orduda alev atıcı, e, tomruk fırlatıcı da yapabilirsiniz. Zeppelin de dahil. Hani binaya atarsınız. Bütün <clears throat> kuşatma birlikleri gidiyor yani bu orduya. Hani düzene göre belirliyorsunuz onu. Ben şu an kaya balonu kullanıyorum. <clears throat> K S'de falan değiştirebilirsiniz yani. İlla aynısını yapacaksınız diye bir şey yok mesela. Hani binici alabilirsiniz bir tane kaleyi çıkarmak için. Öyle yani. <clears throat> Bir savaş daha yapalım. Sonra videoyu kapatayım. Köy binası on bir düzeni de paylaştım YouTube kanalımda. Oraya da bakabilirsiniz. Düzen alabilirsiniz. Güzel düzenler var yani. Yok. Olmaz bu. on iki geçelim. Bu da olmaz. Kalesi dolu olan bir tane şey yok mu ya? Köy bakalım. Bu güzel bak. Bu düzen her yerde çıkabiliyor. K S'de falan işinize yarayabilir. Şimdi nereden girelim buna? Tamam. Çoklu cehennemden kraliçeye gideceğim. Şu zaten tekli. Bir X'yi şey inşaattaymış. Bakalım. Giriyorum. Temizliğimi yapacağım. Bir sinsi atıyorum şöyle. Bir tane de şuraya atayım. Şöyle çaprazdan girelim direkt. Şöyle şu müziği kapatayım. Bir balon atıyorum. O taraftan mı gittim? İki tane attım yanlışlıkla. Şu öfkeliyorum hızlı alsın diye. Şifacılar fazla hasar yemesin.
Neyse, duvar kırıcıya ihtiyacımız var mı? Yok. Aslında şuradan sokabilirdik kralı, iyi olurdu. Bakalım, hiçbir şey değişmedi bizim için. Öfkeye gerek var mı? otuz level. Yok, vurmuyor bile. Şöyle bebek ejder atacağım. Kralı şuradan bırakacağım. Özellik basayım. Kraliçe öbür tarafa gelme. Tamam. Kral oradan girdi. Şu an binaya doğru gidecek. Tamam. Orduya başlayayım mı? on saniye daha bekleyebilirim. Şöyle okçu atıyorum kör noktalara. Şuraya da. Şuradan tazı balona başlayalım. Koruyucuyu bırakıyorum. Öfkeliyim. Şu kartal topunu alalım. Şuraya kaya balonu. Arkasına balon bırakalım. Hız büyüsü atıyorum şuraya. Koruyucu özelliği basıyorum kartal topu vurmadan. Balonları atmaya devam ediyorum. Bunun da klan kalesi boşmuş. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir dondurma atıyorum. Zehiri şuna barbar krala kullanalım. Tamam, bu da bu şekildeydi. Bu düzen çok, yani görüyorum her yerde. Bu şekilde girebilirsiniz bu düzene. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol şanslar size de. Görüşmek üzere.